İnanılmaz güzel bir yer. Herkes gelsin Ayder'i görmeye. Ee, Soğuk bir sonbahar gününde Ayder Yaycası'nın yercesinde ziyaret için geldik İstanbul'da. Ancak geldiğimizde de, de, hava oldukça soğuk ve hafif hafif yağmur olmasına rağmen sistemin ve yeşilliğin buluşması muhteşem. Ee, muhakkak gelmek, görmek gerekiyor. Sadece yazın değil, havalar soğuk bile olsa. Soğukta da Ayder Yaylası gerçekten oldukça güzel.